Buenos Aires FC.
Sulle tribune. Ecco che le due squadre fanno il loro ingresso sul terreno di gioco. Fuori la voce, tutto il nostro calore.
Forvet'in önemli. Yani direkt böyle oynuyor bence. Hah. Yürü lan. Ya bu şut bozuk oğlum ya. Vallahi billahi ya. Ya 23'ün resmen hilesi. Oy, oy iyi oynadı. Lewandowski düş bari de penaltı al hiç. Oğlum bilmiyor bu adam ya. <laughs> Şaka yaptım pardon. En iyi sen biliyorsun. Çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Evet, New Gen için daha iyi. Ama PlayStation 4'te de hiç fena değil bence. Mbappe yine orada yaptı bir şeyler. Abi Kimpembe ile çok kötü savunuyorum ya. Bu sefer attı. Çok kötü yerdeydik golü.
Juan Cuadrado.
Martinez yürü. Lan yürü yürü yürü. Ya abin ya niye dengem bozuluyor ya?
Con il numero 4 Luca
Sıçtık ya. Adam akın akın geliyor ya.
16 Federico
Biliyorum abi ben. Ben bu yaptığım oyununu biliyorum ya.
Formazione ospite con il numero 11 Angel Di Maria.
Geri zekalı oyun ya. FC Lorkeş. Tegen. Oh. Aa Sokrates Oy Van Persie Rüdiger maşallah. Bu parayı bulmuş ya. Fatih zehirli oku attın sen artık gelmez. Hala berabereyken çıkayım mı? Şimdi pres mi açayım abi? Ne yapayım? 4-2-3-1'de ama değil mi? Bunda diyorsun. Savunmayı fulle diyorsun. Derinliği. Buna top kaybından sonra pres.
Hızlı oyun. Bu dengeli kalsın. Ayvayı yedik ha. Savunmadakilere ne vereyim? Yaklaş. O ne abi? Yaklaşı nereden veriyoruz? Ha, yaklaş. Abi bunlara da mı yaklaş veriyorum? Hayda, bu nasıl bir taktik abi? Orta sahadakilere markaj vereyim. Bence onlar kalsın da abi. Bu iyi zaten. Bence bunlar kalsın. Çok patlayacağız gibi geliyor abi bana. Neyse <laughs> dur bakalım, değişik olacak. Aa! Ah be lava. Oğlum çok kötü pas attın lan. Vallahi daha güzelini at. Oha. Aa! Ne diyorsun ya? Bunun taktiği counter'ı bu diyorsun. Direkt offside'e düşürdü. Lan yeşil vursaydım. Önde gördüm kaleciyi de. Adamın kimyasını bozdun abi ya. Vallahi adamın kimyasını bozdun. Lan düşsenize oğlum. Oy. Modric be abi. Satanasi.
Please welcome the visitors, the vampires, and
96 Diaz. Aa, Haaland var o zaman. Yok, Kane var. Musiala, Vieira, Saka, Diaby. Güzel takım. Abi adam iyi kapatıyor. Kardeşim şu pası da geçirmezsin ama ya. Aç kaleci, aç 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 aç. Beyler bu adam bizi evet karısı yapacak. Jordi Alba lütfen. Güzel. Çok korktum orada.
Ay. Aa! Busquets'e bak ya. Çok iyi Busquets ya. Allah Allah. Aa ya yapma. Onu da atamıyordu. Tamam sakin. Şimdi sakin. Gol. Aa! Ya yapma abi ya. Ya olmaz ama vallahi billahi olmaz bu ya. Smalling sen de şuna vuracak mı artık bugün? Vurdu. Gol be. Attı bu sefer be. Aferin. Adam fena dağıldı. Musiala yürüdün. Yürüdün oğlum. Çok iyi oynuyorsun oraları. Bitirdik. Bu kadar. Bu kadar. Musiala var ya benim kanatta Mbappe'den sonra en çok verim aldığım adam olabilir ya. Çok iyi oynuyor orayı. Vücut tipim ya artık bilmiyorum. Boyu da zaten biraz uzun ya. O tank gibi gidiyor orada ya. Yemin ediyorum Kimpembe kariyer maçını oynadı ya. Baksana Musiala şov yapıyor ya resmen. Şov yaptı. Musiala Kimpembe ya. Bu hafta sonu ligi çok az yani süre. Ha, Smalling, Tomori, ha, Zambrotta geldi. Oo, full İtalya. Psikopat bu. Manyak bu. Full İtalya yapmış. Kaleciyi de çekmişti. Gol olmaması gerekiyordu bence. Smalling sen niye duruyorsun? Şey bitti, Smalling başladı şimdi.
Abi bu kart bambaşka ya. Bambaşka oğlum bu kart ya. Ya herkes gider, Mbappe kalır ya. Bak bu zamana kadar bir ton kart geldi. Tots'lar, Shapeshifter'lar işte ne bileyim FUT Birthday'ler, ikonlar ama herkes değişti. Bir tek Mbappe kaldı. 98 Messi, 96 Ronaldo, 97 Leo ananın. Bu neymiş be kardeşim ya. Sal öne. Çık çık çık, sen de çık. Gidiyor. Abi gidiyor ya. Ya bu kart. Bu kart beni bir gün benden alacak bu kart ya. Di Maria. Lütfen gol yemeyelim ha. Allah'tan yukarı sürdü. Mbappe gitti. Ha Busquets'miş lan. Busquets de gider ki Lenk'ti zaten. Oha, o yeşili nasıl tuttun sen? Elinin Arap'taki adam gibi olması lazım şu anda. Kardeşim sen bambaşkasın ya. Pafses Junks.
De empezar. Gracias por venir. Los futbolistas del Peter Pana están en el campo. Y en el otro lado tendremos
Eyvallah. Aldım. Uzar mısın? Lenk'tisin. Evet. Temiz.
Carlos Mbappé. Con el 7, Mbappé.
Ne yapacağım? Ruh hastası hadi. Peki benim Busquets'im niye aşağıda? Ay.
Blancas en la grada 1. El dueño podrá recoger los objetos perdidos.
İndir.
Çok kayıyor. Bak şurada durduramıyorum Alba'yı. Aa! Adam bizi şey yapıp bıraktı. Resmen alay etti. Tamam. Tamam, sakin. Sakin. Oradayım. Orada değilim. Orada değilim. Orada değilim işte. Orada geçti bitti. Enti ya. Yani rakip çok toplu oynadı. Biraz daha doğru oynayabilirdik. Inter Milano geldi İtalyan.
Fatevi sentire, gente, accogliamo l'ingresso delle due squadre in campo con un grosso applauso. Il tecnico dell'Angli Athletic.
Güzel. Ulan gördüm boşluğu ama geçmedi be. Meğer bu adam benim şirazemi kaydırdı. Oğlum niye deli ruh hastası gibi oynuyorsun? Bir sakin ol ya. Al yedik al. Al. Maç yapmıyoruz, kavga ediyoruz resmen ya. Ben de baskı açayım, hadi bakalım. Ne olacak? Ay iki kişi gitti. Biz baskı açmayalım abi. Abi Leo çok yıprattı beni. Leo vallahi çok yıprattı beni. Leo çok yıprattı abi. Çıkalım. Leo biraz içimizden geçti yani. Vallahi olabilir ha.
Merci de votre présence pour le match d'aujourd'hui. Allez, on applaudit bien fort les deux équipes.
Ya Leo gelmesin. Ya Leo çok iyi, çok iyi. Kime atacağım? Yoruldum abi ya. Yoruldum galiba. <laughs> Gole bak. Haydi. Abi hayır. Lütfen. Bela bunlar ya.
Çok kötü pas. Aha. Attın onu. Ya adam çıktı çıktı. Atsan çıktı adam ya. Adamın demek ki tahammülü kalmamış. Evet, iki maç birini kazanmamız lazım. Yoshi 93 Mio Padre. Ya yeter, İtalya olmasın artık ya. Ya abi bu Leo. Bak ama dikkat ettiyseniz Leo'su olan adamlar hep buralarda denk geliyor. Demek ki ya bu adamlar iyi oyuncular. Oo, bir dakika. Sıkıntı büyük bence şu anda. Tövbe yarabbim ya. Ne zamandan beri meta bilmiyorum 4-3-2-1 ama bayağıdır oynuyorlar. Hadi be, vurdurtmadı. Ne diyorsun ya? Bu olmadı işte bak, bu olmadı. Bu olmadı. At şunu. Götür Musiala. Ya abi ben kafa yiyeceğim. Harbi kafa yiyeceğim ben. <laughs> Siktir git. Salak salak oynamayın oğlum. Mal mısınız ya? Ya bu resmen... Yok abi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Saçmalık. Tamamen saçmalık. Orada Haaland atması gereken topu gitti yukarıdaki adamı algılayıp üçgene attı ya.
Gol dei Dragons.
Olmadı. Olmadı. Yani ortada bir maçtı, o kazandı. Son maç. Yine bize 20 maçı yaptırdı ya. Haydi bakalım. Son maçımız. Dünya üzerinde iyi oynayarak kazanılmayan tek oyun. Evet. Gullit him cook. Evet. Gullit bizi pişirecekmiş. Hadi bakalım.
Y ya lo saben, enfrente están los Foxy.
Güzel. Böyle iki adamla savunacaksak ama boşuna oynamayalım. Dybala'nın o pas halis mi ya? At Mbappe'ye, çözsün abiniz. Bak bitti. Bitti ya. Mbappe'ye atacaksın, çözecek. 10 şut çekmişiz ya. Haydi bakalım. Ne çıkartırsan twerk geliyor. Vay be. Şuradan başlayalım. Evet. Çok güzel. Eyvallah. Ver bir tane daha. Kırmızılardan fodder aç da izleyelim. Hemen. Geliyor. Oo, Barella. Barella. Yetiştik, yetiştiniz abi, yetiştin. Barella iyi ya. Barella W. Buradan da Osimhen verirse ha, verdi. Tamam, buradan yapacak bir şey yok. İki nadir oyuncu paketi. Bir şey gelmez bunlardan. O çeviklik, evet çeviklik dengesi çok iyi ama Modric'in de öyle zaten. Full 99.
Bence walkout alamayacağız. Pickler Barella ile Szczesny. Hadi oğlum. Ya Man of the Match veriyor ya. Ha, para etmez herhalde. Aynen. Kötü. Bayağı kötü. Shapeshifter atıyor. Tamam, açıyorum. Açıyorum abi. Açtım. Vallahi açtım. Al, Man of the Match verdi. Ya Nkunku istemiyorum. Geldi az önce abi ya. Of. Arkası da yok bunun değil mi? Beni harbi yediniz ha. Ya. Oğlum bu şaka mı ya? Willian Arao şaka mı ya? Ya Willian Arao geldi ya. Ya bu ne? Bu nerede Man of the Match oldu abi ya? Ya bunu Man of the Match kim yaptı? Tamam, yavaş yavaş gidiyorum. Arkada diyorsunuz. 84, 83. Bence arkada yok.